Merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Hexxit nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar size aşağıda verecek olduğum linki tıklayarak, yani www.hackphoenix.com, buradan Shader Minecraft Launcher Project Texture Pack yazana tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi böyle bir siteye geliyorsunuz. Sonra Technic Launcher, şuradan aşağı aşağı iniyorsunuz. Arkadaşlar burada böyle bir yer çıkması lazım. Mesela Download Technic Launcher 4.4 Windows 66 64 bit, bilgisayar Windows ve 64 bit ise bunu tıklıyorsunuz. 32 bit ise Windows ve 32 bit ise bunu tıklıyorsunuz. Linux falan filansa oradan tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bilgisayarın kaç bit olduğu ise şuradan bakılıyor. Bilgisayarı şuna sağ tıklıyoruz. Özellikler. Şimdi gördüğünüz gibi sistem türü 64 bit. Görüyorsunuz 64 bit işletim sistemi yazıyor. Şöyle. Sonra arkadaşlar benimki 64 bit olduğu için 64 bit olan tıklıyorum, Windows. Buradan böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Buradan ise Download tıklıyorsunuz. Şimdi buradan AdFly diye bir siteye yönlendiriyor. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. Reklamı geç tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor. Ama benim olduğu için ben yüklemeyeceğim. Hemen yükleniyor gördüğünüz gibi sol altta. Şimdi arkadaşlar onu yükledikten sonra Google herhangi tarayıcınızda işiniz kalmıyor. Size böyle bir şey geliyor. RAR dosyası. Launcher 64 bit. Şimdi arkadaşlar bunun için açtığımızda şu Technic Launcher dosyasını, şu dosyayı dışarı atıyorsunuz. Yani masa üstüne bırakıyorsunuz. Gördüğünüz o dosya şu an bu. Ben bunu daha önce çıkartmıştım. Daha önceden indirdiğim için. Şimdi arkadaşlar buna çift tıklıyoruz. Technic Launcher 64 bit. Şimdi bu yükleniyor.
Arkadaşlar yarın veya yarından sonra Hexxit videosu gelecek. Yeni bir Hexxit serisine başlıyoruz. Yani yeni bir Hexxit serisi. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, sonra böyle bir şey açılıyor. Şimdi sizde arkadaşlar biraz daha uzun sürebilir açılması. Şimdi arkadaşlar burada Discover var. Bir de Mod Packs var. Gördüğünüz gibi sol üstte iki tane yer var. Şu an arkadaşlar burası Discover'ın ekranı. Şimdi buradan Mod Packs'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Vanilla var. Technic Legends var. Hexxit var. Big Fall var. Attack of the B-Team var. Arkadaşlar Hexxit indireceğimizde Hexxit'e basıyoruz. Burada arkadaşlar Play tuşu var. Şu sağ alttaki Play tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar bu bende biraz daha sizinkine göre biraz daha hızlı yüklenecek. Hatta baya baya hızlı yüklenecek. Ben daha önceden kurduğum için, siz de ilk defa kurduğu için bir 15-20 dakikanız falan alacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim hemen yükledi ve böyle bir şey açtı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Hexxit yazıyor. Şu an açılıyor. Mojang. Arkadaşlar normal Minecraft'ın üstünden açmıyor benim bildiğim kadarıyla. Çünkü Minecraft'ın simgesi yok. Şu Hexxit yazısının solunda. Şimdi arkadaşlar bekliyorsunuz. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Yani normal bir şey. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ alttaki butondan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, yükleniyor. Evet arkadaşlar yüklendi. Şöyle tam ekran yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 68 mod 68 mod yüklendi. 68 modda aktif yazıyor. Gördüğünüz gibi buradan modlara bakalım. Mod pack falan. Arkadaşlar göstereyim isterseniz yeni dünya yarat. Yeni dünya yarat hemen gösterelim. Şöyle.
Yeni dünya. Arkadaşlar 68 tane mod olduğu için biraz geç, dünyayı biraz geç yüklüyor. Bakalım. Yüklesin. Yüklüyor. Arkadaşlar Umut neden yok derseniz Umut şu an okulda. Zaten önceki videolarımdan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur Umut'un öğrenci olduğunu. Hemen şuradan giriyor, şu an yüklüyor. Şu an heh. Oyuna dön diyelim. Gördüğünüz yüklesin. Arkadaşlar harita biraz zor yükleniyor. Yani o kadar şeyleri. Yani çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.